Elbise tarifi videomuzun ikinci bölümüne hoş geldiniz. Birinci bölümde bu aşamaya kadar bakın sizlerle paylaşmıştık. Birinci bölümün linkini aşağı açıklama kısmına ekleyeceğim. Oradan tıklayarak ulaşabilirsiniz. Şimdi ikinci bölümde artık etek kısmını sizlerle birlikte tamamlayıp elbisemizi bitirmiş olacağız. Burada bakın modelimizi sizlere birinci bölümde tarif etmiş olduğumuz gibi sıra sonuna kadar tamamladık. Üçün katlarından oluşuyor demiştik. Üçlü trabzanları bırakıp ara geniş boşluklara modelimizi kurduk. Şimdi başlarken birinci bölümde tarif etmiştik. Burada bakın üç zinciri bir trabzan kabul etmiştik. Geniş boşluğa batıp beş zincirle başlangıç yapıp aynı boşluğa iki tane trabzan örmüştük. Burada beş zincirimizi çektik. Şimdi bir tane trabzan eksik. Bir bütünlük olması için buradaki geniş boşluğa batıyoruz. Bakın beş zinciri çıkarttığımız geniş boşluğa zaten sonda bir iki zincirle beraber üç tane trabzan kalmış oluyor. Yani model sayıları tam oturmuş oluyor. Eğer burada sizin modeliniz bir tane eksik kaldı ya da bir tane fazla oldu, bunlar hiç problem değil. Maksat burada modeli tam oturtmak. Eğer bir tane eksik bir tane fazla olursa hiç problem etmeyin. Burada dört de olabilir, iki de olabilir. Bitişte hiç sorun değil. Şimdi geldik bu noktada hemen beş zincir çıkarttığımız boşluğa batıp hemen trabzan örüyoruz. iki tane trabzandan sonra. Bakın beş zincirin ilk üçü bir trabzan. Buradaki noktayla iki tane trabzan elde etmiş olduk. Şimdi bakın iki zincir bırakıp üçüncü zincirin olduğu noktaya batıp ilmek çıkarıp kaydırmamızı yapıyoruz. Sonra tekrar iki zincirlik boşluğa batıp bir kaydırma. Şimdi buradan yine beş zincir yukarı çıkacağız. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Aynı mantıkla bakın zincir arada kalsın. Çok belli olsun istemediğim için bu tekniği uyguladım. beş zincirden sonra iki zincirlik, yani şurada oluşturduğumuz zincir boşluğuna batıp iki tane ikili trabzan örüyoruz. Yine aynı modeli birebir oluşturacağız. Bakın beş zincirle başladık. iki tane trabzanımızı ördük. Direkt tığımızın başına doluyoruz. Bundan sonra çalışacağımız noktalar iki zincirlik boşluklar. Hemen bir sonraki modelin iki zincirlik boşluğuna batarak iki tane ikili trabzan, iki zincir doladık. Aynı boşluğa iki tane ikili trabzan örüyoruz. Bakın modeli bu şekilde oluşturmuş olduk. Doladık. Hemen bir sonraki iki zincirlik modelimize geliyoruz. iki tane trabzan, iki zincir doladık. Aynı boşluğa iki tane trabzan. Alt sırada yaptığımız işlemi birebir tekrar ediyoruz. Bakın model modelin üzerine gelecek şekilde bakın su taşı örneğimizi bu şekilde kurmuş oluyoruz. Şimdi tamamen öreceğiz. Ta ki sıra sonuna kadar. Sıramızın sonuna geldik. Burada bakın son modelimizi ördükten sonra tığımın başına direkt doluyorum. Hemen beş zincirle başladığımız bakın buradaki yuva içerisine batıyorum. Bir tane trabzanlı bitişimizi yapıyoruz. Hemen isterseniz zincire batmak yerine şu geniş boşluğa da e, batabilirsiniz. İki teknikle uygulanabilir. Geniş boşluğa batıyorum. İlmeğimi kaydırdım. Bakın bu şekilde bitirilebilir. Şimdi tekrar yine beş zincirle yukarı çıkacağım.
iki, dört, beş doladım. Aynı yuva içerisine batarak bu kez üç tane trabzan örüyorum. Bakın yine zincirle başlangıcımı yaptım. Şimdi üç tane trabzan örüyorum. Burada trabzan sayısı iki iki modelimizi kurduk. Sutaş örneğimizi. Şimdi üç trabzan, iki zincir, üç trabzan yapacağız ve trabzanları birer tane artırmış olacağız. Bakın beş zincir, üç tane trabzanımızı ördük. Başlangıcı bu şekilde yaptık. Doluyoruz. iki zincirlik boşluğa gelerek hemen üç tane trabzanımızı örüyoruz. üç trabzan, iki zincir, aynı yuvaya tekrar üç tane ikili trabzan. Yine aynı mantık devam edecek. Trabzandan sonra zincir vesaire yok. Direkt iki zincirlik boşluğa batıp yine üç tane trabzan grubumuzu öreceğiz. iki zincirimizi çekip yine aynı yuvaya üç tane trabzanımızı oluşturacağız. iki ve üç. Bakın bu şekilde trabzan sayısını artırmış olduk. Şimdi bu iki tane trabzan sırası iki tane, üçlü trabzan sırası yine iki tane. Şöyle modelimizde göstermek istiyorum bakın. iki trabzan, iki trabzan, üç tane trabzan, üç tane trabzan, en sonunda kenar modelini kurduk. Yani şu üçlü trabzan, iki zincir, üç tane trabzandan iki sıra yapıyoruz. Her, her birinden iki sıra yaptık. Eğer sizler bu modeli daha büyütmek isterseniz eğer bir sırada dört trabzan, iki zincir, dört trabzan şeklinde artırmalar da yapabilirsiniz. Eğer daha küçük bir örnek çalışıyorsanız her birinden birer sırada olabilir. Örneğin bir e, amigurumi bebeği yapıyorsanız eğer bu sıra belki fazla gelebilir. E, her birinden bir sırada yapabilirsiniz. Şimdi ben istiyorum ki şu e, üçlü sırayı tamamlayalım. Sonrasında modeli kurmaya geçelim. Mantık tamamen aynı. Şimdi burada hemen sıra sonuna kadar ilerleyelim. Sıramızın sonuna geldik. üç trabzan, iki zincir, üç trabzanımızı modelin üzerine kurduk. Şimdi burada beş zincirle başladığımız geniş boşluk vardı. Bu boşluğa batıp bir tane trabzan örüyorum. Tekrar aynı yuvaya batıp ikinci trabzanı örüyorum. Neden? Burada beş zincirle başladım. beş zincirin ilk üç zinciri bir trabzan, iki trabzan daha örerek üçe tamamlamış olduk. Şimdi yine burada iki trabzan bırakıp üçüncü zincirin içerisine batıyorum. İki teknik de kullanılabilir dediğim gibi. Şimdi tekrar geniş boşluğa batıp kaydırmamı yapıyorum. üç trabzan, iki zincir, üç trabzanı bu şekilde elde etmiş olduk. Şöyle bakın model bu şekilde oturmuş oluyor. Bunu sizler isterseniz daha da artırarak bu modeli uzatabilirsiniz. Trabzan sayılarını artırarak. Eğer üçten fazla yapacaksanız, örneğin dört trabzan e, artırma yapacaksanız, model kurmayacaksanız eğer şuradaki iki zincir sayısını üçe çıkartabilirsiniz. Artırmaları sizler istediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Daha böyle volanlı isterseniz eğer bu artırmalar devam edebilir. Şimdi örnek, örneğimiz küçük olduğu için e, normalde ben iki sıra iki trabzan, iki sıra üçlü trabzan örmüştüm. E, şimdi burada bir sırayı örmeyeceğim. Yine aynı mantık. E, üç trabzan, iki zincir, üç trabzan devam edeceğiz. Sonra modeli kurdum bakın burada. E, şimdi direkt modeli kurmaya geçeceğim.
Hemen şöyle başlayalım. Model sırası olduğu için hemen üç zincirle yukarı çıkıyorum. Tığımın başına dolayarak aynı bakın ilk başladığımız boşluğa üç tane trabzan örüyorum. Zincirle beraber dört trabzanım olmuş olacak. Ben buradaki elbisemdeki sayıları sizlere paylaşıyorum. Şimdi dört trabzanı ördükten sonra bir tane tomurcuk yapacağız. Tomurcuğu yapmak için de üç zincir çekiyoruz. Son ördüğümüz trabzanın ön kanadı ve gövdesindeki bakın şu çizgiye batarak ilmek çıkardık. İki ilmeğimiz var. Doladık. Sık iğne örerek burada minik bir tomurcuk elde etmiş olduk. Doluyoruz. Aynı boşluğa gelerek dört trabzan daha örüyoruz. bir, iki, üç ve dört. Bakın modelimizi kurduk. Bu artık son sıramız. Tomurcuklu sıra son sıra. Doladık. Bir sonraki iki zincirlik boşluğa çalışıyoruz. Direkt batıp dört tane trabzanımızı örüyoruz. iki, üç ve dört. dört trabzanı ördükten sonra üç zincirle tomurcuk yapacağız. iki, üç. Hemen son ördüğümüz trabzanın bakın başak şeklinde duran ön kanadı ve gövdesindeki çizgiye batıyoruz. İlmek çıkardık. iki ilmeğimiz var, doladık. Sık iğne örerek tomurcuğumuzu yaptık. Doluyoruz. Aynı boşluğa gelerek dört trabzan örüyoruz. iki, üç ve dört. Bakın bu şekilde modeli devam ettireceğiz ta ki son noktaya kadar. Sıramızın sonuna geldik. Bakın son örneğimizi de yaptık. Şimdi bu noktada ipimizi keseceğiz. Zaten üç zincirle başlamıştık. İpimizi burada yeteri kadar kesiyoruz. Direkt ilmeğimizden çıkarttıktan sonra başlamış olduğumuz bakın üç zincirden sonra gelen ilk trabzanın tepesine arkadan öne doğru batıyoruz. İlmeğimizi buradan çıkartmıştık bakın. Bu ipi bu noktadan geçiriyoruz. Sonrasında bu çıkartmış olduğumuz ipi son ördüğümüz trabzanın bakın arka çizgisi ve dışta kalan kanadına batıp şu şekilde bu ipi de buradan içeri alıyoruz. Sonrasında daha sağlam olması için şöyle uygun bir boşluktan batıp bu ipi buradan geçirip bir ilmek oluşturup bu ipi burada bir zincirle kilit yapıyoruz. Sonra kısa kalan ipi de şöyle trabzanların olduğu boşluklardan hemen kolay bir şekilde gizleyeceğiz. İki kat yapıp içeri çektiğimiz zaman bakın bu şekilde tamamlamış olduk. Şimdi bu kısım arka kısmı. İlk modelimizi kurduk. Şimdi artık kafesli nokta gelecek. Bakın şöyle düzlemek istiyorum.
Bu şekilde tamamladık. Şimdi kafes sıralarını öreceğiz. Modelimizi hangi renkle tamamlamışsak alt kısımda da kafes o renkle olması gerekiyor. Hemen burada kesmiş olduğum ipimi alıyorum. Bir zincirle bir ilmek oluşturdum. Tığımın başına doluyorum. Bakın ilmeği oluşturduktan sonra tığımın başına doladım. Burada elbisemi alıyorum. Şöyle model bakın düz bakıyor ön kısmı. Şu arka kısmından başlayalım. Kafesler arka kısımdan başlasın. Hatta şöyle yapalım. Bakın açık kısmı burası. Modeli şöyle ters kısımdan bakın kurduğumuz sıra üçlü trabzanlar var. Biz hemen şöyle şuradaki nokta olur, buradaki nokta olur hiç fark etmez. Şuradaki kısımdan başlayalım. Bakın modeli kurduğumuz ikili trabzan noktası var, geniş boşluk var. Bu geniş boşluğun hemen sağında kalan yine trabzanın geniş boşluğuna batacağız. Bakın şu noktaya batıyorum. İlmek oluşturdum, tığımın başına doladım. Bu noktaya batıyorum. Tersten yapacağız ilk kutu sırası oluştururken. Buraya battım, ilmek çıkardım. Bakın tığımın başına dolamıştım. Tarif ettiğim noktaya battım. Şöyle ikiye katlıyorum ki net anlaşılsın. Bakın batıyoruz. İlmek çıkardık. İkili trabzan örüyoruz. İkisini birlikte, ikisini birlikte. İkili trabzanla başlangıcımızı yaptık. Kutu için iki zincir doluyoruz. Bakın trabzanla başladık. Burada hemen geniş boşluğa trabzanı çalıştık. İki zincir. Buradaki sıradaki gelen bir iki trabzanı atlıyoruz. Yine geniş boşluğa batıyoruz bakın. Şöyle geniş boşluğa batıp ikili trabzan örüyoruz. Sonra tekrar iki zincir doladık. Hemen şöyle açıyorum. Bakın modelimi. İki trabzan atlıyorum. Bakın bu kez modelin olduğu noktaya denk geldi. Batıyorum. İlmek çıkardım. İkili trabzan örüyorum. İki zincir doladım. Bakın yine trabzan atlıyorum. Bir iki tane trabzan atlayıp hemen şu ara noktaya batıyorum. Geniş boşluğa batıp bakın bu şekilde çıkartıyorum. Ve ikili trabzan örüyorum. Tekrar iki zincir. Tekrar iki tane trabzan atlıyorum. Geniş boşluğa batıp ikili trabzan örerek bakın kutu sırasını ters kısımdan, şu an tersten örüyorum ilk sırayı. İçten bu şekilde örerek sıra sonuna kadar ilerliyorum. Geldik. İki zincir trabzanlarımızı örüyoruz. İki tane altlı trabzan atlıyoruz. İki tane burada zincirimizi çektik. Bakın modelimizin olduğu noktaya denk geldi trabzan. Şimdi burada iki trabzan noktasını atlıyoruz. Battığımız nokta ilk başladığımız trabzan olduğu için bu noktaya batmadan iki zincirimizi çekiyoruz. İlk trabzanın tepesine batıp ilmek çıkarıp diğer ilmeğimizden kaydırıyoruz. Bu kaydırmadan sonra örgümüzü çeviriyoruz bakın. İçten örmüştük ters bir şekilde. Şimdi tam tersini çeviriyoruz. Bakın bu şekilde beş tane zincir çekiyoruz. bir, iki, üç, dört, beş. Tığımızın başını dolayarak bakın kutularımızı oluşturduk. Kafeslerimizi yaptık.
Şimdi beş zincirden sonra tığımın başına doluyorum. Gelen trabzanın tepesine batıyorum. iki zincir atlıyorum. Gelen trabzana batıp ikili trabzan örüyorum. iki zincir doladım. Gelen trabzanın tepesine batarak ikili trabzan örüyorum. Bakın kafes sırasını bu şekilde oluşturacağız. iki zincir doladım. Trabzanı gördüğümde ikili trabzan örüyorum. Geçişlerde hep iki zincirle. Trabzanı gördüğümde trabzan örüyorum. Şimdi bakın bu şekilde sıra sonuna kadar ilerliyoruz. Sıramızın sonuna geldik. Trabzandan sonra iki zinciri çektikten sonra burada beş zincirimiz vardı. Hemen şu tepede bir iki zincir bırakıp üçüncü zincirin içerisine batıyoruz. İlmek çıkarıp diğer ilmeğimizden kaydırıyoruz ve kutu sırasını bakın bu şekilde tamamlamış olduk. Yine bir sıra daha kutu yapacağımız için iki, üç, dört, beş zincirle yukarı çıkıyoruz. Tığımızın başına dolayarak gelen trabzanı bakın artık düzden devam ediyoruz. Trabzan örüyoruz. iki zincir. Trabzanı gördüğümüz zaman ikili trabzan örüyoruz. Peki bu kutu sırasını ne kadar yapacağız? Bakın şöyle modelimizi kapattığımız zaman şu kutular, şu son bir sıra, bakın bu bizim için yeterli olacak. üç sıra tamamlayacağım bu küçük örneğim için. Bakın üçüncü kutu modelin son kenar uç kısmının olduğu noktaya geldi. Şu kısım model açıkta kalması gerekiyor. Bakın şöyle göstermek gerekirse şöyle yapalım. Bakın burada model şu son nokta açık kalacak. Şu kısmı kapattığımız zaman şöyle daha rahat anlaşılacaktır son uç kısmında etekte. Bakın örneğin şu yavru ağzı kısmıyla ördüğümüz model. Bakın burada kaç sıra yapmışız kutuyu? bir, iki, üç, dört, beş sıra kutu yapmışız. Şimdi bu beş sıra kutuyu ben neye göre ayarladım? beş sıra kutu bakın şu modelin tam bittiği noktaya denk geliyor. Ekstra bir kutu daha örmüyorum. Model açık kalacak. Çünkü yeni bir sıra diğer kısmın altında kalsın diye şu kutu sırası şu örmüş olduğumuz modelin şu kısmına geldiğinde bitiriyorum. Burada beş sıra yeterli oldu. Bakın kutular böyle hep, hepsi aynı sayıda. Şöyle kenara alıyorum. Burada ise üç sıra yeterli olacak bakın. üç sıra modelin olduğu şu kutu sırası tam modelin bittiği noktaya yeni başladı. Bakın modelin olduğu nokta açık kalacak. Bu şekilde ayarlamanız gerekiyor. Bu sayı sizlerde daha fazla olabilir, daha az olabilir model sayısına göre ne kadar istiyorsanız, yani ne kadar gerekliyse şu son model açık kalacak şekilde kapattığımız zaman şu model açık kalacak şekilde kutularımızı ayarlamamız gerekiyor. Umarım açıklayıcı olmuştur. Şimdi ben üçüncü sıra kutumu da yapacağım. Sonrasında ipimi kopartıp yeni bir renge nasıl geçiyorum bunu da hemen sizlerle paylaşacağım. Sıramızın sonuna geldik. İki zincirimizi örüyoruz. Trabzandan sonra baştaki bir, iki, üçüncü zincirin içerisine batıp ilmek çıkarıp kaydırarak burada bir zincir çekip kilit yapıyoruz. Ve ipimizi yeteri kadar kesiyoruz. Sonra bu kestiğimiz ipleri de, kısa kalan ipleri de gizleyip tamamlayacağız. Şu ipleri sonradan gizleyeceğiz. Bakın şöyle göstermek istiyorum.
Kafes sırası burada üç sıra yeterli oldu. Şöyle aşağı doğru da sarkma yapacak. Tam son modelin olduğu noktaya hizasına gelene kadar ördük. Burada dediğim gibi şu son model açık kalması gerekiyor. Şimdi modelimiz, bakın ilk sırayı bu şekilde tamamladık. Aslında bundan sonra hep aynı mantık ilerleyecek ama yeni modeli nasıl kuracağız? Ben başlarken hep arka taraftan bitirdiğim noktadan başladım. Bakın yine kafesler içeride bu şekilde görünüyor. Yeni rengimi alıyorum. Burada hemen yine bir zincirle bir ilmek oluşturuyoruz. Şöyle başta biraz ip bırakalım, sonradan gizleriz. Zincirle ilmeğimi oluşturduktan sonra tığımın başına doluyorum. Bakın burada modelin, hemen şuradan başlayalım. Modelin çıktığı kutudan model oluşturarak başlayacağız. Bakın şu kısım, buradan, şuradan, buradan, bakın şu kısımdan başlayalım. İki zincirli kutu boşluğuna batıyorum. İlmek çıkardım. İkili trabzan örüyorum direkt. İki trabzanla başlangıcımı yaptım. Doluyorum. Aynı boşluğa gelip bir trabzan daha örüyorum. Burada bakın çalıştığımız üçlü trabzanların üç trabzan bırakıp model kurmuştuk. Bu kurduğumuz modeli yeni renkle birebir aynen oluşturacağız. iki trabzan, iki zincir. Bakın aynı kutuya batıp tekrar iki tane trabzanımızı örüyoruz. Doladık, bir kutu atlıyoruz. Bakın ilk başladığımız nokta bu. Modelin çıktığı noktadan başlangıcımızı yaptık. Şimdi bir kutu atlıyoruz. Bir sonraki kutuya batarak ikili trabzan, iki tane, iki zincir, aynı kutuya tekrar iki tane ikili trabzan örüyoruz. Şimdi yine bir kutu atlıyoruz. Bir sonraki kutuya batarak iki tane ikili trabzan, iki zincir, iki tane ikili trabzan örüyoruz. Bakın bir kutu atlayarak modelimizi kuruyoruz. Bir kutu atlayıp model kurarak bu şekilde sıra sonuna kadar ilerliyoruz. Sıramızın sonuna geldik. Bakın kutumuza modelimizi kurduktan sonra son bir kutumuz kalıyor. Bu kutuyu da atlıyoruz. Hemen ilk başladığımız trabzanın tepesine batıp kaydırmalar yapıyoruz. Bir sonrakine batıp ilmek çıkarıp bekleyen ilmekten kaydırıyoruz. Ta ki iki zincirlik boşluğa kadar bu kaydırmalara devam ediyoruz. Tekrar beş zincirle yukarı çıkıyoruz. üç, dört, beş. Ben e, şu kısımda alt e, modelde sizlere tarif etmiş olduğum gibi birebir modeli aynen uyguluyorum. Bakın beş zincirle yukarı çıktık. Burada ne yapmışsak, bakın buradaki model e, kurulumunda ne yapmışsak birebir aynen burada da aynısını yapacağız. Ekstradan şimdi sizlere tarif etmeyeceğim. Ben şu büyük örneğimde iki trabzan sırasını iki sıra, üçlü trabzan sırasını iki sıra, en sonunda modeli kurarak burada toplamda beş sıra model kurdum. Burada bir tık daha küçük çalıştık. Üçlü sırayı bir tane eksik yapıp burada ise dört sıra modeli kurdum. Burada sonra kafesleri nasıl kuracağız? Bundan sonra model hep aynı devam edecek. Bakın modeli kurduktan sonra Kafes sırasını yapacağız. Ben istiyorum ki şu modeli sizlerle birazcık büyüteyim, tamamlayayım. Burada yaptığım modeli birebir burada da uygulayacağım. Sonra şu kafes sırasını nasıl yapacağız bunu sizlerle paylaşacağım. Eğer son sırayı yapıyorsanız, bakın bu örneğin son sıramız olsun. Örneği yine aynı kutulardan başlatacağız. Şurada olduğu gibi. Bitişte ise bu kutuları yapmayacağız. Son sırada ekstradan bu kutulara gerek yok. Bu şekilde bitişimizi yapmış olacağız. Ben şimdi modelimi tamamlayacağım. Tekrar bir kutu sırasını nasıl yapıyoruz bunu hemen sizlerle paylaşacağım. Şimdi burada sizlere tarif etmiş olduğum gibi bir sıra daha modelimi kurdum. Şimdi burada e, aynı mantık devam edecek ama kutu sırasını nasıl kuracağınızı eğer burada e, şaşırırsınız diye özellikle yeni başlayanlar için göstermek istedim. Örneğin e, burada elbisenizi bitirecekseniz eğer modelinizi ördükten sonra ekstra kutu sırasına gerek yok. Bu aşamada bitirebilirsiniz. Ama devam etmek istiyorsanız eğer, şimdi hemen bir zincirle bir ilmek oluşturarak başlangıcımızı yapıyoruz. Yine tığımızın başına doluyoruz. Bakın yine tersten öreceğiz. Buradaki kutu mantığının birebir aynısı. Sadece nereye batacağız? Şimdi batacağımız noktalar daha aslında belirgin. Bakın kutuyu gördüğümüz noktada ben yine arka kısımdan başlayacağım. Bitmiş olduğum noktadan, bakın burada henüz ipimi kopartmadım. Burada hemen şöyle başladığım noktadan bitiş ve başlangıç noktaları hep arka taraftan oluyor. İlmeğimi oluşturdum. Tığımın başına doladım. Hemen bakın gelen trabzanın üzerine batıyorum. Kutu üzerine kutu yapacağız aslında. Ama başlarken yine tersten başlayacağız. Sonra düze çevireceğiz. Hemen trabzanın üzerine batarak ikili trabzan oluşturdum. İki zincir çekiyorum. Doladım. Hemen gelen sıradaki bakın kutu üzerine trabzan üzerine trabzan oluşturuyoruz. Sonra iki zincir doladım. Burada farklı bir renkle gösteriyorum. Yavru ağzıyla yapmışsanız eğer modeli, burada yine yavru ağzını kullanmam gerekirdi kutu modelinde ama şimdi ben sizlere daha net gösterebilmek için farklı bir renk tercih ettim. Şimdi bakın trabzan üzerine trabzan geldi. Hemen belirgin trabzanın bakın. Bundan sonra sadece trabzanların olduğu noktalara batıp iki zincirle geçişler yaparak kutu sırasını oluşturacağız. Bakın trabzan üzerine trabzan, iki zincir. Trabzanı gördüğüm zaman trabzanla kutu sıramı oluşturacağım. Burada sırayı tamamladıktan sonra tekrar örgüyü çevirip bu defa bu tarafa doğru düzden örerek aynı burada yaptığımız mantığı birebir burada da uygulamış olacağız. Kutu sırasında bu şekilde devam ettireceğiz. Sonra tekrar kutulara burada modeli kurduğumuz gibi modelimizi kurarak istediğimiz kadar kat yapabiliriz. Sizler ne kadar istiyorsanız o kadar kat oluşturabilirsiniz. Bakın modelimiz bu şekilde. Şimdi küçük bir örnekte tarif etmeye çalıştım. Umarım anlaşılır olmuştur. Dediğim gibi bunu amigurumi bebek kıyafetlerinde de çalışabilirsiniz. Bu sıralar sizde değişkenlik gösterebilir. Bütün detaylarıyla aktarmaya çalıştım. Şimdi şu arka kısmını kapatacağız. İsterseniz kol kısmına sizler süslemeler yapabilirsiniz. İsterseniz böyle bırakabilirsiniz. Tamamen zevkinize kalmış. Bundan sonraki aşama tamamen süslemeyle alakalı. Şimdi şöyle artık elbisemi alıyorum. Bakın bunun da arka kısmını yapmadım ki istiyorum birlikte yapalım. Hemen krem rengimi alıyorum.
Burada hemen krem rengimle bir zincir oluşturuyorum. Direkt zincirimi oluşturduktan sonra bakın yaka kısmına herhangi bir işlem yapmayacağım. Sadece şu kısmı sık iğne örüp buraya bir e, ilik evi açacağım. Düğmeyi kapatmak için buraya bir düğme yerleştireceğim. Bakın şöyle düğmeler almıştım ben. Bunları da Yavuzlar İplik'ten almıştım. Yine Instagram hesabını açıklama kısmına eklerim. Böyle çok güzel düğmeler vardı. Ben krem e, renk kullanmak istedim bu noktada. Birden fazla düğme yerleştirebilirsiniz ama ben şimdi bir tane düğme yerleştireceğim ama iki üç tane de yerleştirebilir, e, yerleştirilebilir. Ne kadar istiyorsanız. Şimdi şuradan başlayacağız. Bu kısımda bitireceğiz. Bu kısımda da ilik evi açacağız. Hemen başlayalım. Bakın. Hemen şöyle zincirin olduğu noktadan batıyorum. Direkt sık iğne örüyorum. Sık iğne örerken de şu kısa ipi gizlemek istediğim için araya alıyorum. Tekrar yapalım. Şu ara noktaya batıyorum. İlmek çıkardım. İki ilmeğim var. İpi araya alıyorum gizlemek için. Direkt sık iğne örüyorum. Sık iğneden sonra bakın hemen tekrar aynı noktaya batıp ikinci sık iğneyi örüyorum. Hemen bir sonraki trabzanlı noktaya geliyorum. Trabzanların iç kısmına da batabilirsiniz şu şekilde. Bu noktada da sık iğne örülebilir ya da benim gibi şöyle aralarına batıp trabzanların olduğu noktalara, geniş boşluklara batıp her bir boşluğa iki tane sık iğne örüyoruz. Bakın direkt sık iğne. Bir sonraki noktaya geçiyoruz. Kısa ipi de gizledik. Şöyle biraz da çekelim hatta. Sık iğne örüyoruz. Bakın trabzanların olduğu boşluklara her bir noktaya batıp şöyle geniş boşluklara, umarım net bir şekilde görünüyordur, batıyoruz. İlmek çıkardık, sık iğne. Tekrar aynı yuvaya gelip ilmek çıkardık, sık iğne. Bir sonraki yuva, bakın burası trabzanı ördüğümüz nokta, sık iğne. Bu şekilde sık iğneler örerek, bu sayılar sizde iki değil de üç olabilir, bir olabilir. Yani burada düzgün bir görüntü elde edene kadar sık iğnelerinizi kendiniz de belirleyebilirsiniz sayılarını. Şimdi buradan dönüş yapacağız. Karşı tarafı geçip burada yapmış olduğum gibi sık iğnelerimi öreceğim. En son noktada da düğmeyi takacağım. İlk evini oluşturup hemen düğmemizi yerleştireceğiz. Sık iğneleri örerek devam ettim. Bakın hemen şu kısımdayım, bitiş noktasındayız. Buradaki hemen şöyle trabzanın olduğu noktaya batıp bir tane sık iğne, hemen karşı tarafa geçiyorum. Bakın trabzanın olduğu noktaya iki tane sık iğne. Karşıda yaptığım işlemi birebir bu aşamada da tekrar ediyorum. Bakın bu şekilde dönüşümüzü yaptık. Şimdi uç kısma kadar ilerleyelim. Buradaki uç kısma geldik. Bakın son trabzana da iki tane sık iğne ördükten sonra buradaki zincirli noktaya batıyorum. İlmek çıkarıp kaydırma yapıyorum. Şimdi düğmemin geçeceği kadar zincir çekiyorum. iki, üç, dört, beş tane zincir yeterli. Şimdi burada beş zincirden sonra ipimi yeteri kadar kesiyorum. Zincirden sonra hatta şöyle düğmemi de kontrol edeceğim. Rahat geçsin istiyorum.
altı zincir çekelim. altı zincirden sonra ipimi bakın bu şekilde ucundan çıkartıyorum. Hemen şu noktaya bu kesmiş olduğum ipin ucunu buraya monte ediyorum. Bakın burada bir yuva oluşturmuş oluyorum. Hemen şöyle tekrar zincire batacağım. Son ördüğüm zincirin içerisine batıyorum. Bu ipi buradan geçiriyorum. Bakın bu şekilde bir ilik evi açmış olduk. Sonra tekrar battığım noktadan ipi iç kısma alıyorum. Buradaki bakın ipleri gizleyeceğim. Bakın bu şekilde düğme takacağımız noktayı oluşturmuş olduk. Şimdi hemen karşısına düğmeyi dikeceğim. Dikmek için de ben misinalı bir ip kullandım. Sizler kendi renginde ip kullanabilirsiniz. Şöyle şeffaf bir iplik kullanacağım. Hemen bunun böyle karşısına ilik evini oluşturduktan sonra düğmeyi dikeceğiniz yeri çok rahatlıkla ayarlayabilirsiniz. Bakın hemen şöyle şu kısma düğmeyi dikeceğim. İpimi geçiriyorum. Hemen hızlı bir şekilde düğmemi monte ediyorum. Düğmemi dikerek tamamladım. Hemen oluşturduğum bakın zincirli noktadan düğmemi geçiriyorum. Bu şekilde arka kısmını tamamlamış olduk. Gerçekten çok tatlı, çok güzel oldu. Şimdi burada ön kısmına bir de etiket dikmek istiyorum ben. Sizler daha farklı süslemeler de yapabilirsiniz. Bu ahşap etiketleri ben Yavuzlar İplik'ten almıştım. Kayseri'de bulunan Kayseri Yavuzlar İplik'ten satın almıştım. Birçok rengi var. Hatta şöyle göstermek istiyorum hemen yanımdayken. Bakın bir sürü rengi mevcut. Sizler de böyle bebek elbiselerinde kullanabilirsiniz. Hemen şöyle kenarına handmade yazıyor. El emeği. Hemen bunu da yine misinalı ipimle dikeceğim ve artık elbisemi bitirmiş olacağım. Etiketimi de dikerek elbisemi bu şekilde tamamlamış oldum. Gerçekten şahane oldu. O kadar içime sinen güzel bir model oldu ki sizler de umarım beğenir ve denersiniz. Yapacak olanlara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Videomuzu beğenmeyi, yorum bırakmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın.